Kara gözünde çok şey okudum. Ozanım bugün, şairim bugün. Geçirdim, sorma be canım, pişmanım bugün. Bunca ömrümü boşa geçirdim, sorma be canım, pişmanım bugün.
Sevgili seyirciler, şimdi yılların ustası Kazım hocamızla birlikteyiz. Bugün güzel bir konser verdiler. Sadece kendi eserlerinden oluşan kimisi bestesi, kimisi güftesi, kimisi sözleriyle bugün güzel bir dinleti gördük.
Evet.
Pir Sultan'dan Karacaoğlan'a. Hocam, duygularınızı bizimle paylaşır mısınız?
Ben bugün çok heyecanlıydım. Bütün bir senelik çalışmamızı bugün sergiledik. Daha doğrusu bu bir sene değil de benim 50 yıllık çalışmalarımın semeresi oldu bu konser. Çok heyecanlıydım. Şimdi bitirdik. Yüzümüzün akıyla bitirdik. Çok mutluyum. Bu konserde sırf benim eserlerimden oluşan bir repertuar yaptık. Arkadaşlarımız da özveriyle çalıştılar. Birlik Türk Halk Müziği grubu her zaman iyisini yapmaya, iyisini vermeye çaba gösteriyor. Şimdiden kendilerine de çok çok teşekkür ederim. Siz basın arkadaşlarımıza da, gazeteci arkadaşlarımıza da bize verdiğiniz, gösterdiğiniz alakadan dolayı çok çok teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam. Hocam aynı zamanda bugün bir konuk sanatçımız vardı. Nazlı Öksüz hanımefendi. Kadife sesiyle sizin eserlerinizi seslendirdi. Onun hakkında da bir duygularınızı alabilirsek sizden.
Nazlı Hanım'la bu bir konser tarihimiz belli olduktan sonra iletişime geçtik. Zaten kendisiyle Türkiye'den de tanışıyoruz.
Her gittiğimde oturup işte eser çalışmalarımız oluyor. Benim eserlerimden albümlerine sürekli eserler alıyoruz. Bizi de hiç kırmadı. Bir isteğimizi ikiletmeden kalktı, buralara kadar geldi. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Bizi bahtiyar etti, mutlu etti, şeref verdi. Teşekkür ederim.
Gerçekten burada Almanya'da gurbetçilerimizle buluşmak benim için de çok özel bir geceydi. Çok güzel anılar biriktirdim burada. Değerli hocamız Kâzım Birlik'in de biliyorsunuz onun gecesiydi. Onun eserlerinden oluşan bir konserdi. O nedenle de özel bir anlamı vardı benim için. Çok mutluluk vericiydi. İnşallah ben mutluyum. İnşallah izleyiciler de, dinleyiciler de mutlu olmuştur.
Muhakkak ki zaten Kâzım hocamızla daha önce de programlarınız oldu. Yine Almanya'da buna benzer programlar düşünüyor musunuz?
Düşünürüm tabii ki ama hani şu anda önümüzde öyle bir program görünmüyor ama tabii ki düşünürüm. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Sağlıcakla kalın diyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür. Evet Fatma Hanım, muhteşem bir organizasyon yine son buldu. 10. konseri vermiş oldunuz. Bu konser Kâzım Birlik hocamızın türkülerinden oluşmuştu. Bu duyguları bizimle paylaşır mısınız?
Evet, koromuz bir yıldır çalışıyor bu performansı sergilemek için. 10. konserlerini verdiler. Bir türkü şöleni akşamı yaşattılar Bottrop'ta, Story Eving House salonunda. Bir özel konuğumuz da Nazlı Öksüz geldi, TRT sanatçısı. Kulağımızın pası silindi. Çok güzel bir akşam geçirdik. Bu anlamda biz de Ruhr Veliler Birliği olarak çok mutluyuz, çok gururluyuz. 2008 yılında kurulmuş olan derneğimizin çalışmalarında 70 kişilik bir koromuzla bu hizmeti de sunmak, Türk insanına bu kültürü yaşatmak bizlere ayrı bir mutluluk veriyor. Bu anlamda ben basın mensupu olarak sizlere de çok teşekkür ediyorum. Bu akşam bizleri yalnız bırakmadınız. Tüm gece ayaktaydınız. Güzel bir şekilde videolar, resimler. Bu anlamda ben sizlere de özel bir teşekkür etmek istiyorum.
Teşekkür ederim. Özellikle bugün bir de anneler günüydü. Bu münasebetten dolayı annelere birkaç sözünüz olur mu? Birkaç cümle.
Evet, biz özellikle bu tarihi seçtik. 12 Mayıs'ı Anneler Günü'nde bu özel konserde annelerimiz kendilerini özel hissetmelerini istedik. Çok da güzel oldu. İki güzel duyguyu bir akşamda yaşamış olduk. Konserimizin mutluluğunun yanında annelerimizin de bu özel gününü kutlamış olduk. Bütün annelerimizin ben tekrar Anneler Günü'nü kutluyorum. Ebediyete intikal etmiş olanların da mekanları cennet olsun diyorum.
Bizler de basın mensupları olarak bu türkü kültürünü Almanya'da yaşattığınız için, özellikle de 10. konserle de hani bir zirveye taşıdığınız için bizler de basın mensupları olarak teşekkür ediyoruz.
Bu akşam biz 10. Konserimizi yapıyoruz. Ruhr Veliler Birliği çatısı altında kurulan Birlik Korosu yaklaşık 50 korist ve 20'ye yakın müzisyenle Almanya çapında en büyük Türk Halk Müziği korosu olarak da biliniyoruz. Üstadımız, yönetmenimiz, hocamız Kazım Birlik. Kendisi Türk Halk Müziği denince bilinen bir isim. Türküleri, kendi besteleri Türkiye'de en çok yorumlanan bestekarlardan birisi. Bugün dediğim gibi 10. Konserimizi düzenliyoruz. Çalışmalarımıza 2013 yılında başladık. Tabii pandemi döneminde ara vermemiz gerekiyordu. Yani bugün 10.
Konserimizde özellikle de Kazım Birlik eserlerine ağırlık verdik. Ağırlık değil, sadece onun eserlerini seslendiriyoruz bu akşam. Hocamıza bir jest olsun istedik. Hocamızın eserleri yaşatılsın istiyoruz. Sadece bizim değil, gelecek nesillere de bu şekilde kültürümüzü, türkülerimizi aktarmak istiyoruz.
Gülemiyorum yar yar, gülemiyorum. Akan gözyaşlarımı silemiyorum yar yar, silemiyorum.
Diyar gurbetin kârını sevdim. Sevdiğimden ayrı düşen der mi ki diyar gurbetin kârı. Yürüdüm, yürüdüm. Sana geldim canım Hüseyin, merhaba, merhaba, merhaba dostlar. Geri gelmez bir daha, bir daha, bir daha, dost bir daha. Mendilimi
Vurgundur, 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 vurgundur.
İstemezler.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.